Evet sevgili dostlar, Münih'e gelmişken bir de BMW'ye uğrayalım dedik ve BMW Müzesi'ne geldik arkadaşlar. Enteresan, harika görünümlü arabalar var. Sizlere müzenin içerisinden küçük kesintiler sunmaya çalışıyorum arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Beğendiğinizde sevinirim. Evet dostlar, BMW'nin ilk arabalarından gördüğünüz gibi 1929 yılında çıkmış bir araba. Harikalar gözüküyor. Evet, ilk zamanki BMW'nin halleri böyleymiş arkadaşlar. Tabii şimdikinden eser yok. Arkadaşlar bu da BMW R32'ymiş. Bakın. 1923 yılında olmuş arkadaşlar. Cumhuriyetimiz de aynı tarihe gelmiş. Ama harika ya.
Evet dostlar. Şu anda motor bölümündeyim.
Adamlar her şeye bir kelime
1100 RS V6.
Çok zengin bir
Bunlar yeni modeller arkadaşlar. Bakın bunlara. Ama harika güzel. BMW R63 serileri arkadaşlar. R2 serileri. Oh, şunun güzelliğine bakın ya. Motorumuza bakın arkadaşlar. BMW R51. Ha, alttaki 75 arkadaşlar. Bakın. R50. Abi yukarıdakiler yeni arkadaşlar. Bunları daha önce görmüştüm satış yerinde. Allah Allah. RS 255'miş arkadaşlar. Allah zamanında yapmışlar. R6'nın da kasası bu şekildeymiş bakın. Ne güzel getirmişler, koymuşlar. Allah. 2005 yılında çıkmış bir araba. Bu ne abi böyle? Allah Allah. Şuna bakın ya. Bunları da hiç dışarıda gördünüz mü? Ben görmedim. <laughs> Evet. Formula 1 aracı. Bak ilk defa böyle bir şeyi yakından görüyorum arkadaşlar. Şuna bakın ya. Yarışlarda bu küçük gibi gözüküyor ama şunun büyüklüğüne bakın. Allah Allah. Arkadaşlar hakikaten bunlar raket.
Arkadaşlar bu kolay bir iş değil galiba. Böyle bir arabayı kullanmak. 2006 yılında arkadaşlar. Sauber Formula 1 aracı. Evet. Motor da böyleymiş arkadaşlar. Bu arkadaşlar binek türü B20'ler 2005 model 320i motoru. Bakın. Bu da BMW 3 2005 modeliymiş arkadaşlar motoru. Allah Allah. Bu da arkadaşlar V12 motoruymuş bakın. V12'lerde böyle 1999 yılında üretilmiş bir motor. Abi şunun silindirine bak. Evet yine 1983 yılında BMW Formula 1 aracının motoru. 76 yılında arkadaş üretilmiş bir tane motor. BMW 762 modelinin araba. O da 1974 yılında üretilmiş arkadaşlar. Bu da arkadaşlar 1967 yılında Lola BMW adı altında üretilmiş. Arkadaşlar bu da botlar için 78 yılında üretilmiş. Arkadaşlar bu da 1944 yılında üretilmiş bir tane uçak motoru. Bakın uçak da bu şekilde gözüküyormuş o zamanlarda. Yine 1938 yılında üretilmiş bir tane uçak pervanesi diyelim.
Evet, yine bu da uçak motoru. Evet arkadaşlar, 75'ten 77'ye kadar. Bakın hemen hemen stili aynı kalmış gibi gözükse de çok değişik. 322, 520, 633, bunları iyi biliyorum o zamanlardan. 745 o zamanların meşhur BMW'si arkadaş, 7 serisi. Evet arkadaşlar, 5 serisi o zamanlarda BMW böyleymiş gördüğünüz gibi. Allah Allah. 72'den 81 yılına kadar üretilmiş arkadaşlar bu serisi. Hakikaten şimdiki arabalara bakarsanız ne kadar değişmiş. Evet, 2003 yılına kadar üretilmiş olan 5 serisi arkadaşlar. Bundan bende bir tane vardı, 2003 model. İnanın bana o kadar güzeldi ki bir sonrakinden daha iyiydi ama. Bakın içerisi de bu şekildeydi o zamanlarda. Bakın telefonlar falan var. Kullanılmıyordu ama yine de vardı içerisinde. Evet. E39 serisi arkadaşlar bakın. Çok severdim onu. Hakikaten çok güzel bir arabaydı. Hala bazen görüyorum ben modelini. Binen arkadaşlar da var. Aynen. Aynen yine yanında daha sonra değiştirip de aldım. Yine 5 serisi arkadaşlar. E60 olarak geçenlerden. Hakikaten. Ama bilmiyorum, öbürünün kullanışı daha başka. Bunun içerisi biraz daha değişik bakın. Ama bu da fena değildi, güzeldi. Bunu daha fazla kullandım. Bakın 520. Bunlar 4 silindir arkadaşlar. Bende 6 silindir olan 530. Bu da en yeni modeli 2023'ten başlamışlar. Şimdi böyle gözüküyor. Beşlikler.
Ama baksanıza, zaman içerisinde ne kadar araba değişmiş. Tabii ki bunlar daha kullanımlı olabilir. Avuç tartımı daha fazla. Yani G60 arkadaşlar. Arkadaşlar bu da G30. 2023 yılına kadar üretilmiş. Tabii ondan sonra diğer kasaya geçmişler. Harika gözüküyor. Ne diyeyim? Evet arkadaşlar, bunlar da BMW modellerinin ne kadar çok olduğunu görebilirsiniz bakın. Bilmiyorum ama 1970'ten 2010 yılına kadar tasarlamışlar. Biraz karışık yapmışlar. Bir motor var, bir arabalar var. Bakın. 100 yıl BMW diyorlar gösteriyor. Sonra da off-roadlar arkadaşlar. İnanın o kadar büyük ki ya. Evet. 42 PS'miş arkadaşlar. 175 km gidebiliyormuş. Düşünebiliyor musunuz? Şunun piyasasına bakalım. 75 PS'miş arkadaşlar. 1000 cc'lik. 180 km hızla gidebiliyor. Evet, 1917 yılındaki logosunu 2020 yılında değiştirmişler bakın. Hemen hemen aynı kalmış. Bu da hazırlanan şekli arkadaşlar bakın. Bir arabanın güzel bir görünüme gelmesi için neler yapılmış. Bakın. Bu arada da nasıl yapıldığını burada biraz göstermeye çalışmışlar. Hakikaten emek var.
En son sonunu göstermiştir. Evet, bu da konsept modeli arkadaşlar. Bakın bunları böyle böyle yapıp hepsini birleştirmişler sonra. Evet arkadaşlar. iX. Bakın. Hep elektro artık. Bu da arkadaşlar bataryası. 1936 ile 39 yıllar arasında yapılmış arkadaşlar. 328'miş arabamız. Bakın. Vites yerlerine falan bakın arkadaşlar. Bunu kullanması çok zordur ya. Ne bileyim. Böyleymiş arkadaşlar. Demek ki o yıllarda böyle arabaya binen de varmış. Oo, hemen yanında yine 335. Bu ne zaman yapılmış arkadaşlar? 1940 yılında. 90 beygir gücü varmış üzerinde. Ha, şunun içerisini göstereyim. Bakın bakın. Buralar o zaman da deri kullanmışlar. İşte şunun güzelliğine bakın. Daha güzel gözüküyor diğerine nazaran. Hakikaten çok lüks bir araçmıştır bu. Zamanın şartlarında böyle bir araba sahibi olmak harika bir şeymiştir. Bakalım arkadaşlar. 55 ile 56 yıllar arasında yapılmış. 2580 cc motor varmış. 100 beygir gücü. 160 km o zaman şartlarına gidebiliyormuş arkadaşlar. Şöyle beraber yolculuk yapmak isterdim. Bu da BMW'nin Porsche'si arkadaşlar. Bakın. James Bond. Filmde oynadı mı acaba?
Evet, DTM için kullanılmış BMW'ler var. Bak. Arkadaşlar bunlar daha enteresan içerisi ya. Böyle bir şey olabilir mi diyeceksiniz ama var. Şu güzelliğine bakın arkadaşlar. Bunu derlemişler, toplamışlar. Bu hale getirmişler. O zamanki direksiyonlara, sinyallere, farlarına bakın. 1974 yılında kullanmışlar arkadaşlar. 430 PS varmış üzerinde. 270 kayma yapabiliyormuş aracımız. Bunlar yeni M-Drive modelleri. Ha, yeni dedim yine 87 yılında arkadaşlar. Bunları hatırlıyorum DTM'den. Bakıyordum o zamanlar. Güzel. Arkadaşlar bu arabayı da Elvis Presley kullanmış arkadaşlar. 1958 yılında Almanya yapımı bakın. Burada askerlik yaptığında Almanya'da. Biliyorsunuz Elvis Almanya'da askere gelmiş birisi. Bu da kanıtaymış arkadaşlar. Bakın buraya koymuşlar. Bu arabayı kullandığına dair. Bakın yapıda inerken. Bu ne arkadaş böyle. Sanki uzaydayız. Evet.
2009 yılında tasarlanmış bir araba. Ama ben dışarıda hiç görmedim bu arabayı. Gören varsa lütfen bana yazın arkadaşlar. Evet, bu arabayı kullanan varsa bana yazabilir arkadaşlar. 71 yılının bir arabası. Daha bundan birkaç tane gördüm ama bu şekilde yanında hiç görmedim arkadaşlar. Bakın. 3 litre SSI 2002 modeli arkadaşlar BMW'nin. Bir zamanlar kulakları çınlasın bir tane Almancı akrabamızın oğlu vardı. İşte 78-79 yıllarında böyle bir arabayla köyümüze geldi. Bindirmedi ama binmiş kadar olduk bakmakla. 1979 M1 model arkadaşlar. Aynen Ferrari'ye benzetmişler o zamanlarda. Ama gerisi gelmemiş. Motora bakın ha, motora. 2002 modeli arkadaşlar BMW'nin. Bir zamanlar kulakları çınlasın bir tane Almancı akrabamızın oğlu vardı. İşte 78-79 yıllarında böyle bir arabayla köyümüze geldi. Bindirmedi ama binmiş kadar olduk bakmakla.
Arkadaşlar hidrojen modelini denemişler. Wasserstoff. Ama ne zaman olur, nasıl olur bunu bilemeyeceğim arkadaşlar. Hatta bir tane yapmışlar bile. V12 7 serisine uygulamışlar. Ama bilmiyorum dışarıda var mı yok mu? Evet, hidrojen V12. Evet sevgili dostlar, size BMW Müzesi'nden enteresan, güzel, eski, yeni modellerden göstermeye çalıştım arkadaşlar. BMW Müzesi'nin eğer Münih'e işiniz düşerse uğrarsanız hakikaten çok enteresan arabalar var. Bakmanızı tavsiye ederim. Bakamayanlar için de ben sizler için bu videoyu hazırlamış oldum. Umarım videomu baktığınızda beğenirsiniz. Beğendiğinizde abone olursunuz ve beğene basarsınız. Şimdiden sizlere çok teşekkürler. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.